Artık Atmak Yok kanalıma hoş geldiniz. Kış ayındayız. Bakın her taraf kar içinde. Ve biz bu karda balkonumuzda nasıl koruyacağız mobilyalarımızı? Böyle üzerine kapattım ben mobilyaların. Bakın böyle yazın kapattık ve kar yağdı. Şimdi bunları kola bidonlarını ben böyle kestim. Geçirdim ayaklarına, dört ayağına da böyle. Ve burada masamız var. Masamızın da üzerini böyle poşetle geçirdim. Ayaklarına da böyle 0,5'lik bidonlardan geçirdim her ayağına. Bu paslı, buna bakmayın. Bu boyanacak yazın inşallah. Böyle mobilyalarınızı balkonda, açık balkonda koruyabilirsiniz. Yağmur falan gelmez. Eğer balkonda mesela balkonu yıkarken bile mobilyanız varsa böyle ayaklarına yazın da olsa böyle daha dar bir bidon geçirebilirsiniz. Su değmez, ayaklarının altı kötü olmaz. Bu fikri düşündüm. Denemenizi tavsiye ederim. Allah'a emanet olunuz. Beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.